Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sizden uzak kaldım. Bugünkü matematik dersimizde kesirler konusunu işleyeceğiz. İlk önce kesirde hangi bölümler olduğuna bakalım. Kesir, pay, payda ve kesir çizgisinden oluşur. Aa bakın, burada bir örnek kesir var. Hadi ona bakalım. Buradaki örnek kesirde 1 bölü 10 artı 1 bölü 5 verilmiş. Bizden bu işlemi yapmamızı istiyor ama ilk önce bu işlemi yaparken hangi kurallara dikkat edeceğimize hep birlikte bakalım. İlk önce bu toplamanın bir kesirlerde toplama olduğunu anlamamız gerekiyor. Sonra çok önemli bir kural. Dikkat! 10 5'e eşit değil. Yani paydaları eşit olmayan bir kesir olmaz. Eğer bu kesirin paydaları eşit değilse bu paydaları eşitlememiz gerekiyor. Eşit değil. Ama şimdi bunları eşitleme zamanı. Şimdi 5 ile 10 arasındaki ilişki çarpma işlemi ilişkisi olduğuna göre 5'i ben 2 ile genişletirsem 10 paydasını bulmuş olurum. Çünkü 5 kere 2 10 yapar. Buraya 2 yazıyorum. Ama paydaya uyguladığımız işlemin aynısını paya da uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. İlk önce 5 kere 2 zaten bu 10 yapıyordu. Ama ben ilk önce ilk toplananını yazsam daha iyi olur. 1 bölü 10 yazdım. Sonra 1 kere 2 2, 2 kere 5 10. O zaman buraya artımı koyup 2 bölü 10 yapıyorum. Şu işlemi şuraya koyalım. Eşitleri buraya getiriyorum. 1 artı 2 3 yaptı. O zaman 3 bölü 10 benim aradığım doğru cevaptır. O yüzden doğru cevap 3 bölü 10'dur. Evet arkadaşlar, bugünkü matematik dersimin de sonuna geldim. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.